Merhaba arkadaşlar. Bugün size bebeğime ilk hangi kıyafetleri aldım onu göstermek istiyorum. Göbeğimi göstereyim ilk önce size. Sonra şöyle bir kargom var. Hepsini aynı poşete koydum. Tabii ki size göstermeden önce ben kendim baktım. Zaten bakmasam olmaz. İlk önce böyle bir polar bir don aldım. <laughs> Bu tam bir don arkadaşlar. Bu altı aylık diye aldım ama çok küçüktü. Sanki yeni doğunca giyecek gibi, ya bana küçük geliyor şu an. Bu çok uygundu fiyatı, o yüzden aldım. Ben burada bunların hepsini hepsi buradan aldım arkadaşlar. Bu da üç aylık aldım. Yeni doğana çok şey almayın diyorlar. Ben o yüzden üç ay ya da altı aylık aldım genelde. Daha sonra bu da böyle üçlü bir takım. Şimdi altını da göstereceğim. Çok hoş ama beyaz şeyler almayın diyorlar. Ben bunu almak istedim ama başka da almam herhalde. Sonra rengi soluyormuş öyle diyorlar. Mora dönüyormuş. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Daha sonra bir erkeğin olmazsa olmazı gri eşofmanını kesinlikle aldım. Direkt aldım yani. Bu da uygundu fiyatı. Sonra çocuğun üstüne denedim be. <laughs> Daha sonra şu önlüğünün tatlılığına bir bakar mısınız? Böyle üçgen önlüklerden bir sürü bir sürü alacağım. Daha sonra burada şapkası var. Ama şapkasının lastiği yok. Yani çocuğun kafasına geçmeyebilir. Tulum kendisi büyük ama şapka küçük. Çocuğun kafası büyük olursa sığmaz yani. Daha sonra tulum normalden daha büyük. Bunu yeni doğduğunda asla giyemez. Bunu ben üç aylık ya da altı aylık diye almıştım galiba. Tam da emin değilim. Karnımda bir de denedim. Karnımda bu kadar büyük bir şey nasıl taşıyacağım? Linkleri aşağı bırakıyorum.